Takılmayacaksın. Yani tekerin sadece minicik bir yamuk diyor.
Bu düz ha.
Şu düz hali ya. Farz et ki arabaya bindin. Direksiyonun şöyle. Ama bak bu da düz görünüyor.
He.
Yani bu mu gerçek düz? Acaba öbürü mü gerçek düz? Bu direksiyonun 3 tane düz hali var. Bak öncelikle ben bir göstereyim. Bu birinci düz. Bak şu gördüğün ikinci düz. Bir daha çevirirsem şu da üçüncü düz.
İkinci düz olduğunu nereden anlayacağım?
İkinci düzü nasıl anlayacaksın? Zaten ikinci düzü anlarsan arabanın düz olduğunu anlayacaksın. Yani ikinci düz demek, bak en sona çeviriyorsun, bitti. Başka dönmüyor değil mi? Demek ki yarım tur, evet bu yalancıymış.
Demek ki en sondan bir önce ikinci tur. Ha, bu yanlış.
Bak yarım tur döndüğündeki yalancıymış, tam tur döndüğünde kesin dümdüzmüş. Şu an emin ol ki tekerlerin bile dümdüzdür.
İkinci tur yani.
Şimdi bunlara çalışacağız. Önce fark etmez. İster sola ister sağa en sona çevir. Hiçbir zaman birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü diye saymıyormuşuz. En sonu buluyormuşuz. Şu airbag yazısı var ya, bunu yarım tur çevirdiğinde gördüğün ilk düz yalancıymış.
Hı.
Bu yalancıymış. Şu da kesin dümdüzmüş. İkinci düz dümdüzmüş. Eğer bilmez, farkında olmazsın bir daha çevirirsen şu da üçüncü düzmüş. Ve bu gerçekten tekrar yalancı oldu. Bak inanmıyorsan çevir bir daha. Bitti. Demek ki bak oradan da ilk gördüğün düz yalancıymış. Doğru mu?
Hı hı.
Yalancıymış. Bir daha çevir. Burası son, bitti. Bu gördüğün yalancı, şu gördüğün gerçek. Şimdi bunu bir de bu tekrar yalancı oldu.
Bu da düz. Yani hepsinde düz oldu, fark eder mi? Birinci, ikinci, üçüncü yani.
Niye fark eder? Düz gitmen için fark eder.
Şimdi ben düz anladım da mantığını anlamadım.
Mantığını şöyle anlayacaksın. Şimdi bak en sona çevirdiğinde mantık şu. Yarım tur döndüğündeki gördüğün düz, şu gördüğün düz yalancı.
Yalancı ne demek?
Yalancı demek tekerin şu anda eğri demek.
Eğri demek.
Sen orada ne bileceksin mi? Şimdi çevre yol gibi bir yerdeyiz. Bak şu anda tekerin eğri demek. Şu an teker yan gözüküyor. Şimdi mesela tekrar direksiyonunu bir daha çevir istediğin yöne. Bak şu anki gördüğün dümdüz. Bak tekerin şu an dümdüz.
Üçüncüyü de yapsam yine düz olacak.
Evet o düz olmayacak işte. Çevirdiğinde üçüncüde de bu tarafa sağa bakıyor. Şimdi ne yapalım? Arkada arabalar gelmediğinde sen in. Bu direksiyonu ben çevireyim, oradan sen bak. Bak in güzelce şuraya gel. Buradan sen bak. Ha, emniyet kemerini çıkart. Dikkatlice aynaya bakarak çıkıp bu tarafa, şu kaldırıma buraya gel. Ben de buradan camı açayım sana. Heh, böyle böyle gel. Heh, kapını güzelce kapat. Harikasın. Buraya geleceksin. Şimdi bak. Hem tekeri görmeye çalış hem de şurada dur da. Niye biliyor musun? Düzü tersi öğrenelim, tamam mı? Bak şimdi. Şurada direksiyonun düz mü?
Düz.
Tekerin düz mü?
Yamuk.
Heh, işte bak bu gördüğün yalancı düz.
Ben bunda doğru düzü bulmak istiyorsam Nevin, hiç fark etmez. Sola veya sağa çevireceğim. Mesela ben bu tarafa çevirdim. Bitti. Çünkü diyor ki en sona zaten yakındın diyor. Yani bu burada bitiyorsa ilk gördüğün düz kesin yalancı.
Demek ki yamuk.
Yalancı mı? İşte bu. Demek ki ben bunu bir kez daha çeviririm. İkinci düzüm kesin düz. Bak tekerim dümdüz.
Düz.
Anladın mı demek istediğimi? Yani eğer ben bu... Dur orada bekle, şimdi bir hareket daha göstereceğim. Eğer ben buna inanmaz da bir daha çevirirsem. Canım bu da düz görünüyor işte. Üçüncü düz. Ama bak tekerim bu sefer.
Şöyle yamuk.
Evet, anladın mı? Yine yamuk.
İkinci düz.
Aynen. Yani hiç saymayacağın, ne yapacakmışsın? En sonu bulacakmışsın. En sonu bulacakmışım. Ben mesela bu sefer burada buldum. İlk, evet bu değil, bu yalancıymış.
En sonu bulduktan bir önceki.
Bak çünkü yalancı. Doğru mu? Orada da yalancı.
En sondan bir tur çeviriyorum yarım oluyor, bir tur daha çeviriyorum.
Bir daha çevirdin mi? İşte bu. Yani bir yarım tur, bir de tam tur çevirdik mi doğru oluyormuş.
Düz oluyor.
Evet, hadi bakalım gel. Şimdi güzelce tekrardan öğrencim gelecek, emniyet kemerini takacak. Biz güzelce tekrardan kalkışımızı yapacağız.